İntikam. Kureyş ölüleri ve yaralılarıyla meşguldü. Kayıpları büyük değildi. üç bin kişiden sadece yirmi iki kişi öldürülmüştü. Daha sonra düşman ölülerine baktılar ve çoğunu tanımadıkları altmış beş ölü saydılar. Sadece üçü muhacirlerdendi. Haşimilerden Hamza radıyallahu anh, Abdüddar'dan Mus'ab radıyallahu anh ve Abdullah İbni Cahş radıyallahu anh. Merkezden biraz uzakta ölecek kadar çok yara almış olan birkaç kişi gözlerinden kaçtı. Bunların arasında hala yaşayan fakat hareket edemeyen Şemmas da vardı. Boş yere Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin cesedini aradılar. O sırada Vahşi savaş meydanına tekrar gelmiş ve Hamza radıyallahu anh'ın karnını yarıp karaciğerini çıkarmıştı. Ciğeri Hind'e götürdü ve babanın katilini öldürmeme karşılık bana ne vereceksin dedi. Hind, ganimetlerden bana düşen payın tümünü dedi. Vahşi ciğeri göstererek bu Hamza'nın ciğeri dedi. Hind ciğeri aldı ve bir parça ısırdı, çiğneyip yuttu. Yeminini yerine getirdiği için diğer kısmını attı. Onun cesedini bana göster dedi Hind. Birlikte cesedin yanına gittiler. Hind, Hamza radıyallahu anh'ın kulaklarını, burnunu ve yüzünün diğer kısımlarını kesti. Sonra onun halhal, bilezik ve kolye türünden kıymetli eşyalarını çıkarıp Vahşi'ye verdi. Diğer kadınları da diğer ölülere böyle yapmaları için teşvik etti. Kadınların hepsi Müslümanların vücutlarından kestikleri organlardan kendilerine takılar yaptılar. Hind de bir kayanın üstüne oturup zafer şarkısı söyledi. Kureyş'ten bir iki kişi daha cesetleri keserek intikam hislerini doyuruyorlardı. Fakat onların bedevi müttefikleri buna çok şaşırmışlardı. Ebu Sufyan elindeki mızrağı Hamza radıyallahu anh'ın ağzına batırarak "Bunu tat ey hain" diyordu. Kinane kabilesinden birinin reisi olan Huleys, Ebu Sufyan'ı bu halde görünce onun duyabileceği kadar yüksek sesle "Ey Kinane oğulları! Kuzeninin cesedine böyle davranan adam Kureyş'in lideri olabilir mi?" diye bağırdı. Beni utandırma ve bundan kimseye bahsetme dedi. Ebu Sufyan, bu sadece bir hataydı. O sırada Ebu Amir oğlu Hanzala'nın başına gelmişti ve yaslı yaslı şöyle diyordu. Ben seni bu adama karşı uyarmadım mı? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi kastediyordu. Fakat sen babana karşı saygılı, soylu, karakterli bir çocuktun. Öldüğün zaman da arkadaşlarınla beraber öldün. Eğer Allah şu yatan adama, Hamza'yı işaret ediyordu, veya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin taraftarlarına bir mükafat verirse seni de mükafatlandırsın.
Daha sonra Hind ve diğer kadınlara döndü ve yüksek sesle, "Ey Kureyşliler! Benim de sizin de düşmanınız olmasına rağmen Hanzala radıyallahu anh'ın cesedinin tahrip edilmesine izin vermeyin" dedi. Onlar da Ebu Amir'in isteğine saygı duydular. Ubey'in doğru söylediği ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şimdi dağlarda arkadaşlarıyla beraber olduğu açığa çıkmıştı. Fakat savaş bitmişti ve dağa saldırıya geçmenin hiçbir anlamı yoktu. Bu nedenle kölelere yol için hazırlık yapmaları ve kampı kaldırmaları emredildi. Kendi ölülerini gömüp Müslüman cesetlerden istedikleri kadarını aldıktan sonra bütün ganimetleri develerin üstüne yükleyip yola koyuldular. Yola çıkmadan kısa bir süre önce Ebu Sufyan atını dağa doğru sürdü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve arkadaşlarının bulunduğu yere yaklaşarak yüksek sesle bağırdı. Savaş dönüşümlü oldu. Bugün diğer bir güne karşılıktı. Ey Hubal, kendini göster, dinini yücelt. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ömer radıyallahu anh'a gidip şöyle cevap vermesini söyledi. Allah yücedir ve her şeye kadirdir. Biz sizinle eşit değiliz. Bizim ölülerimiz cennette, sizinkilerse cehennemde. Ömer radıyallahu anh Ebu Sufyan'ın altında durduğu kaya yığınına gitti ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği sözlerle ona karşılık verdi. Bunun üzerine Ömer'in sesini tanıyan Ebu Sufyan, "Ey Ömer, ne olur söyle, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi öldürdük mü?" dedi. Ömer radıyallahu anh, "Allah'a andolsun ki hayır, bilakis şimdi o senin söylediklerini dinliyor" dedi. Ebu Sufyan da, "Senin sözünün İbni Kamiya'nınkinden daha doğru olduğuna inanıyorum" dedi. Ve gitmek üzere geri döndü. Fakat tekrar arkasını dönüp şunları ekledi. Ölülerinizin bazılarına da zarar verildi. Allah'a andolsun ben bundan hoşnut olmadım. Ne izin verdim ne de emir verdim. Gelecek yıl Bedir'de buluşmak üzere. Bunları duyan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlarından birini daha oraya gönderdi. Bu sahabe de şöyle bağırdı. Bu aramızda bağlayıcı bir randevu. Ebu Sufyan ordunun beklediği yere ilerledi. Oraya vardığında birlikte güneye doğru yola çıktılar. Ömer radıyallahu anh onların yolculuk düzenini göremeyecek kadar uzaktaydı. Bu yüzden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Zühreli Sa'd'ı aşağıya onları gözlemek üzere gönderdi. Eğer develerine binmişler ve atlarını yanlarında yediyorlarsa Mekke'ye gidiyorlar dedi. Fakat eğer atlarına binip develerini yanlarında yediyorlarsa Medine'ye gidiyorlar. Nefsim elimde olana yemin ederim ki eğer niyetleri bu ise onların önüne geçip onlarla savaşacağım.
Sa'd aşağıya Uhud'a geldiklerinden beri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin atı Sekb'in bağlı olduğu yere gitti. Ata binip Mekkelileri açıkça görünceye dek o yöne doğru gitti. İyi haberi vermek için aceleyle geri döndü. Çünkü adamlar develerine binmişlerdi. Halid'le birlikte atlıların manevrasında rol alanlardan biri olan Amr ileriki yıllarda şöyle derdi. Biz İbn Ubey'in ordunun üçte biriyle birlikte Medine'ye döndüğünü ve bazı Hazreçlilerle Evslilerin şehirde kaldıklarını biliyorduk. Gidenlerin geri gelip tekrar saldırmaları muhtemeldi. Çoğumuz yaralıydı. Hemen hemen atlarımızın hepsi de ok yarası almıştı. Bu nedenle kendi yolumuza devam ettik.